Merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk'la beraber Ozmo yumurta kafalar açacağız. Hem de tam bir koli, 24 adet. Çok heyecanlanıyoruz değil mi anneciğim?
Ne?
Evet, şimdi Doruk aldı bir tane, bir tane de ben alıyorum. İkimiz aynı anda açacağız. Benimki gözlük takmış. Yaz mevsimine uygun bir Ozmo kafa çıktı bana. Oo, bakayım. Doruk'unki kızgın surat. Evet, kızgın alın. Evet, öyle sesler çıkarıyor. Süpersin.
Kızgınlar böyle çıkarır çünkü.
Evet anneciğim. Şimdi açalım.
Ama ben beceremiyorum.
Sen buna devam et istersen.
Ama açarım fazla. Hoppala. Altından başlıyor. Ve hızlıca açtım ve
Bunları da ne kadar zor yapmışlar. Daha da sabırsızlanalım diye galiba.
Cuma. Cuma.
Oo, çok kızgın gözüküyor değil mi?
Bana tatlı.
Bakar mısın?
Bir tane ne çıktı ki? Çok güzel bir şey çıktı bana.
Uh-oh.
Bakalım. Anne bana ne çıktı?
Dora Kahraman Kafalar serisinden bakalım hangisi çıkmış?
Kırmızı çıktı bana. Kırmızı kafa çıktı.
Oo, evet.
Kırmızı asker çıktı bana.
İtfaiyeci şapkası var kafasında.
Yok bu.
Bakalım nasıl olacak?
Anne bu kırmızı.
Yapalım. Bakalım. Evet, Doruk'unkini gösteriyorum.
Vay be.
Oo, çok eğlenceli değil mi? Sen de yapmak ister misin?
Evet ben de.
Yukarı çıkartalım. Burasından tut.
Tamam anne tuttum şurası.
Evet, şimdi bunu hop
Tamam.
aşağı iniyor. Takıldı. Bir daha deneyelim bakalım.
Çünkü oyuncaktı.
Böyle dümdüz tut.
Tamam.
Ben de buna dokunayım. Aa, ne kadar <laughs> güzel indi değil mi? Şimdi
İnsene, insene, insene.
bakalım benim oyuncağımdan ne çıkacak?
İnsene, insene, insene. Bakalım kalsın mı burada? Biraz gösterelim.
Oo, şapkalı kafalar serisi çıktı.
Da da da.
Bakalım hangisi?
Hadi yapalım.
Oo.
Şu mavi olan, mutluluktan gözyaşı akan mavi şapkalı olan çıktı. Birleştirmek istiyorum. Bakın, çok tatlı değil mi? Al bakalım. Çevir.
Bakın bakın. Doing.
<laughs> Böyle de oynanılıyor. Çok eğlenceli.
Bak bak. Bana şıklattı. Çok iyi oldu değil mi? Hadi.
Bu oyuncağımızı da buraya koyalım. Şimdi birer tane daha alalım.
Aa, şakacı çıktı bana. Şaka.
Şakacı. <laughs> Şakacı yumurta kafa dilini çıkartmış, bir gözünü de kırpmış.
Tatlı şakacı var burada.
Evet, ben sana
Burada bizim güzel bir tane şakacımız var.
açayım.
Şakacımız var bizim, şaka yapıyor. Hadi bakalım ne yapacağım? Şakacıyı ben. Sonra da şakacıyı kurtarayım.
Al bakalım, devam et.
Hop. Gel bakalım buraya, kafesten çık.
O kadar mutlu olmuş ki gülmekten gözyaşları akmış. Sizin de her gününüz inşallah bu şekilde geçsin çocuklar.
Aha. Bakın bana. Benimki ne çıktı acaba? <gasps> Ne çıktı ya?
Bakalım ne çıktı?
Olamaz. Bana çok güzel bir şey çıktı. Sana da çıkmıştır.
İçine bakalım kağıdına.
Sana da çıkmıştır.
Oo, yaratıcı kafalar.
Ve yaratıcılardan hangisi çıktı? Öğretmen çıktı.
Yaratıcı kafalardan ressam çıktı.
Evet.
Haha, ne kadar güzel değil mi?
Evet. Şöyle
Benimkine de bakalım.
takalım. Hoppa. Çerçevemi de takıyorum.
Benimki de şapkalı kafalardan.
Hoppala.
Bu tombik çıktı. Sarı şapkalı, sihirbaza benziyor şapkası aynı. Ne kadar güzel. Şimdi yapalım. Evet, benimki sanırım bir sihirbaz.
Çüt.
Hokus pokus.
Çüt.
Ve Doruk'unkine bakıyoruz şimdi.
Bakın nasıl resim yaptım.
Bakalım.
Gördünüz mü? Çok güzel bir manavcı yaptım.
Oo, ressamımız resim yapmış. Ne kadar eğlenceli.
Çok güzel bir manavcı yaptım.
<laughs> Manavcı yapmış, böyle siliyoruz hemen resmimizi. Bir çiçek yapalım.
Ben bir ressamım çünkü.
Evet. Çiçeğimiz çok güzel oldu.
Hadi bakalım diğerlerine bakalım.
<laughs> Çok güzelmiş bu ressam.
Hadi bakalım. Bakalım bakalım bakalım.
Resim güzel.
Şimdi birer tane daha yumurta alalım.
Aha, ben şunu alacağım.
Bana da mutluluktan ağlayan yüz çıktı.
Evet.
Açıyoruz.
Ay. Nereden açayım? Ben şuradan açayım. Nasıl açılacak ki?
Sen bunu aç istersen değişelim.
Ben biraz benimkini göster, ben de seninkini göster. İşte. Hop. Jumbo.
<laughs> Ne kadar da tatlı bir suratı var. Bakalım hangi oyuncak çıkacak. Sabırsızlanıyorum. Hep farklı oyuncaklar çıktı çünkü.
Jumbo. Aha. Bakın bakalım benimkine ne çıktı. Yo hayır ya. Şapka kafalar çıktı.
Dahi kafalardan bakalım hangisi çıkmış.
Şapka kafalar çıktı.
Aa, dahi kafalardan helikoptere benziyor tıpkı.
Bakın bana da şapka kafalar çıktı. Uykucu çıktı.
Gökkuşağı gibi kanatları.
Bana uykucu çıktı.
Bakalım şapkalı kafalar serisinden mavi şapkalı uykucu çıkmış.
Uykucu tembel çıktı bana. Uykucu çıktı. Uykucu tembel tembel tembel.
Hadi yapalım. Uykucumuz hazır. Mavi şapkasını takmış. Ne kadar da güzel uyuyor. Bunu yerine koyalım.
Tembel o çünkü.
Doruk'a çıkan da
Güzel.
helikopter. Uuu, helikopter uçuyor. Uuu, buradan böyle isterseniz dışarı doğru atabilirsiniz. Renkli gökkuşağı gibi kanatları var. Pervaneleri var. Şimdi birer tane daha açıyoruz.
Şimdi ben bunu açmak istiyorum. Ben. Yo ben bunu. Ben geçtim. Aa.
Kalp gözler çıktı bana.
Haydi haydi haydi. Benimkini de sonra açar mısınız?
Tabii ki. Ver ben yardımcı olayım sana.
Rica ediyorum. Sonra oyuncak nasılmış ben bir bakmak istiyorum.
Oo, gözlüklerimizi takmışız. Denize mi gidiyoruz yoksa?
Hazlan diyor ben.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Ben şimdi açtım.
Heyecanla bekliyoruz.
Bakalım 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 ne çıkıyor. Çok heyecanlıyız.
Bakalım ne kokuyor.
Aa.
Yine aynısı çıktı çocuklar.
Evet, açıyoruz bakalım. Çok heyecanlıyız. Ne çıkacak?
Aa, bu da bizden ilk çıkmıştı.
Aa, çalışkan kafalardan.
Bu da bize ilk çıkmıştı değil mi? Biliyorum.
Bakalım ne çıkacak? Çalışkan kafalardan tıpkı saate benziyor. Bu çıktı. Kolları hareket ediyor galiba. Hadi yapalım da bakalım. Evet, kolları hareket ediyor. Üzerinde de sayılar var. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Kollarını hareket ettirebilirsin.
Bakın saat ettiriyor.
Evet, tıpkı saat gibi.
Tık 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 tık.
Şimdi bunu açalım.
Saat çok geç oldu. Saat çok geç olmuş.
Macera sever Ozmo serisinden helikopter çıktı. Hadi yapalım.
Evet. Evet.
Oo, benimkinden de bir helikopter çıktı. Çok havalı. Ne kadar da güzel. Almak ister misin?
Evet. Bakın.
Pervanesi de dönüyor.
Kafasında pervane var ya.
Evet. Pervanesi de çok güzel dönüyor. Çok tatlı bir oyuncak. Şimdi birer tane daha Ozmo alalım.
9 tane açtık tam. Toplamda 9 tane açtık.
Toplamda bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane açmışız.
1, 6, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, ben 9 sanmışım.
Evet, olsun, karıştırmışız. Al bakalım bir tane sen, bir tane de ben.
Bu da var 9.
Açalım.
Aa, bu benim çok güzel bir ocak. Çünkü çok bu. Au. Parlakça düştü. Ay.
Yardımcı olmamı ister misin?
Evet, bu tarafını da aç. Ben diğer kısımlarını hallederim. Anneciğim.
Pekala. Al bakalım.
Tamam. Tam bunu da açtık mı 8 tane değil 9 tane açmış olacağız.
Evet.
Hop.
Ben de açtım.
Bakalım ne çıkacak.
Ah, domalı düştü benim.
Aa, yine farklı bir şey çıktı. Çok şanslıyız galiba.
Şanslıyım ben de.
Kahraman araçlardan çekici çıktı.
Yine 4 tane oldu çekici.
Evet, bana çekici kamyon çıkmıştı. Hareket de ediyor. Çok tatlı, sevimli. Burada da Ozmo yazısı var. Şimdi bunu buraya koyalım. Dora ne çıkmış ona bakalım. Oo, çuf çuf tren çıkmış.
Aa, vagonları koptu.
<laughs> Birleştirelim.
Vagonların da düğüm bitti.
Çok değişik bir tren. <laughs> Çuf çuf. Makinisti de burada duruyor.
Tak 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 tak. Çiu, çiu, tak.
Şimdi birer tane daha alalım.
Çiu, çiu. Tam toplamda 9 tane açtık.
Al bakalım. 10 tane açtık.
Oo.
Evet.
Şunu da açtık mı 9, şunu da açtık mı?
Hadi bakalım.
Ay. Benimki de açınca 11, seninki de açınca 12. Ay.
Yardımcı olmamı ister misin?
Evet, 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 evet. Anne sen çok açıyorsun.
Devamını açmak ister misin?
Evet, açılıyorum.
Al bakalım. Ben de benimkini açayım o arada.
Hop. Bana suratını gördüm.
Şakacı. Çok tatlısın.
Gel bakalım, gel buraya.
Bakalım benimkinden ne çıkacak?
Hoppala. Açalım seni.
Kahraman Araçlar serisinden tekrar çekici kamyon çıktı.
Aha, bir tane daha.
Senden ne çıkacak bakalım?
Bakın bakalım. İçimde ne var? İçimden güzel bir oyuncak sesi çıkıyor.
Aa, evet, Çalışkan Kafalar serisinden yine saat çıktı.
Yine. Yine, yine saat geldi. Evet, 2 tane saatimiz oldu.
Sanırım bütün oyuncaklardan tekrar tekrar aynıları çıkabilir gibi duruyor.
Evet, aynı da çıktı.
Evet, çekici kamyonumuzu tekrar yaptık. Saatimizi de tekrar yaptık ve yerlerine koyuyoruz. Şimdi ilk kattaki ozmolarımızı bitirdik. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ozmo paketi açmış bulunuyoruz.
Evet.
Şimdi ikinci kata geçiyoruz.
İkinci kat şurada.
Evet.
Aha, ben kalpli gözlü istiyorum.
Birer tane daha alıyoruz.
Çok tatlı bak. Bakın. Önce bir yüzlerini gösterelim.
Evet.
Bakın bana kalpli çıktı. Çok tatlı.
Evet, kalpli gözler çok tatlı. Hadi açalım.
Şimdi anneciğim kalpli gözü açamıyorum.
Tamam anneciğim, yardımcı olayım hemen.
Bakalım aç, ben diğer yarısını açarım.
Hadi devam et bakalım o zaman. Ben de benimkini açayım.
Hoppala. Of.
Bakalım
Bayağı sert yapmışlar ha.
ne çıkacak.
Gizli olması için sert yapmışlar.
Çok sıkı yapıştırmışlar galiba.
Yapıştırmışlar. Resmen yapıştırdılar.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım bakalım.
Benimkine bakalım.
Bakalım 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 yok.
İçinden ne çıkacak?
Hoppala. Hop. Hop. Topladım. Ha, bitti.
Şapkalı Kafalar serisinden mavi şapkalı sihirbaz çıktı tekrar.
Hı hı. Evet.
Ah, bizde sihirbaz yokmuş, pardon.
Aa,
Karıştırdım galiba. Hadi birleştirelim. Sana ne çıktı? Aa, çok güzel bir oyuncak.
3 tane oldu. Üçünü buldum.
Topu fırlatıyorsun ve bu gözüken yerlere koymaya çalışıyoruz.
Evet.
Ne kadar eğlenceli.
Evet. Tam.
Evet, bunu da koyalım yerine.
Otursunlar yerlerinde. Biraz daha arkadaşları gelecek.
Hadi bakalım. Şimdi birer tane daha alalım.
Hadi bakalım. Aa, benim şakacımdı. Hoppala. Aa, anne ben bunu açamıyorum.
Tamam, yardımcı olayım hemen. Devamını açmak ister misin?
Evet, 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 evet.
Hadi bakalım. Hop hop bala. Şaka şaka şaka.
Bakalım ne çıkacak?
Ne çıkacak? Ne?
Aa,
Hop. Ne çıkacak bana?
sanırım tren çıktı. Çalışkan kafalardan.
İki tane tren çıktı.
Tren çıktı. Evet, bu ikinci trenimiz. Birleştirmek ister misin?
Yok sen birleştir. Ben kendiminkine bakacağım.
Tamam.
Ay biraz sert yapmışlar ya.
Yardımcı olmamı ister misin?
Ben gücümü kullanmayacağım. Hadi, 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 hadi.
Ver bakalım.
Bitti.
Bravo.
Yine uçak çıktı. Yine pervaneli çıktı.
Evet, sanırım bütün oyuncaklardan bir iki tane var.
Evet.
Macera sever Ozmo'dan helikopter çıktı.
Evet.
Evet, şimdi birer tane daha Ozmo alalım. Yardımcı olayım istersen tekrar.
Evet, evet, evet. Gel sonunda ben açabilir miyim?
Al bakalım.
Hop. Jom.
Ben de kendikimi açayım.
Hop. İşte. İşte bitti. Kabukları buraya koyuyorum çünkü sen. Bakalım.
Bakalım benimkinden ne çıkacak?
Aa, benimkinden bence çok daha güzel bir şey çıkacak.
Kahraman araçlardan tekrar çekici çıktı.
Yeah. 3 tane çekicimiz oldu.
Evet, toplamda 3 adet çekicimiz oldu.
Hoppala. Ya. Bana da eğlence kafalardan şuradaki 3. seriye çıktı bizimki.
Evet,
3. seri.
çalışkan kafalardan aşçı çıktı yoksa çiftçi mi? Çiftçi çıktı.
Çiftçi bu.
Evet, çiftçi çıktı.
Ay. İşte takacağım birazdan ama nasıl takalım?
Dora bahçıvan çıktı. Çiftçi ya da. Küreği ve tırmığı var. Bir dişi de kırılmış, dişsiz kalmış. Çok komik duruyor. Önde de saçları var. Şapkasından çıkmış. Oynamak ister misin?
Evet bakın.
Biraz elini böyle getir, gözükmüyor.
Bakın. Böyle.
Evet.
Böyle yapıp baktırabiliyoruz.
Şimdi birer tane daha açalım.
Tamam. Yerine otur. Otur yerine.
Sana güneş gözlüklü, bana da ağlayan çıktı.
Teşekkürler anne.
Hadi açalım, yardımcı olayım ister misin?
Aç.
Son iki tane kaldı.
Devamını açmak ister misin?
Evet. Evet. Hop, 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 hop. Ay ben döndüre döndüre açıyorum.
Bakalım bana ne çıktı? İstediğin gibi açabilirsin.
Hoppala. İşte düştü.
Sporcu kafalardan tenis roketi çıktı.
Evet. Tam iki tane tenisçi çıktı.
Labirent var. Labirentlere
Bakın.
takılmadan topumuzu deliklere geçiriyoruz.
Evet, tabii ki de iki yöntemi var.
Çok eğlenceli.
Eğer deliklerden yerleştir.
Tenis roketini yerine koyalım. Evet, aç bakalım Doruk'cum. Ne çıkacak acaba?
Şapka kafalardan sihirbaz büyücü çıktı.
Evet.
Büyücü çıktı. Bu büyücü. Bakın büyücüye. Büyücünün yarısı.
Şapkalı kafalardan sihirbaz çıktı.
Bakın.
Hadi yapalım.
Aynı zamanda büyücü.
Sihirbazımızı da yerine koyalım ve yeni ozmolarımızı alalım.
Evet.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Ben şunu açacağım. Ben şunu.
Bana da şakacı çıktı. Ben yine yardımcı olayım sana ilk etapta.
Al.
Gerisini sen açarsın.
Çünkü ben tam oradan açmayı bilmiyorum. O yüzden yani hop, hop. Yarısını döndüre döndüre açalım. Hop, bana.
Benimkinin içinden ne çıkacak acaba?
Yarısını da şöyle. Bomba. Hadi.
Aa, yine saate benzeyen oyuncak çıktı.
Evet. 3 tane tam saat oldu.
Aa, daha önce dikkat etmemiştim.
Tam 3 tane.
Bakın, dili dışarıda.
Anne tam 3 tane.
Hı, görebildiniz galiba şimdi. Dilini çıkarmış. Çok komik gözüküyor.
Evet, tam 3 tane saatimiz oldu.
Evet, şimdi seninkine bakalım. Senden ne çıkacak acaba?
Hadi. Ben açacağım ben.
Aç bakalım.
Yine büyücü çıktı ya. İnanamıyorum.
<laughs>
Yine büyücü çıktı ya bu.
Galiba hepsinden Hepsinden 3-4 tane çıkacak gibi mi duruyor? Bakalım. Evet.
Kanalım için
Bunu da tekrar yerine koyalım.
şuna bir proje yapayım.
Evet. Bunu da buraya koyalım.
Bitti.
Şimdi son 2 tane yumurta kafamız kaldı.
Şakacıyım ben, şakacıyım ben, şakacıyım ben.
Tamam. Şakacı senin. Ah, ne güzel.
Bakın.
Gülen kalpler de benim.
Nerede şakacı yok ki?
Bakın, koliyi bitirdik.
Koli yok. Başka koli yok.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım sonuncu paketlerimizi de açalım.
Bakalım. Aha, sen aç, sen aç.
Yardımcı olayım ben yine.
Diğer kalanını da ben.
Hadi devam et bakalım.
Şurasında ben. Hoppala. Güzel güzel eğlendim. Hoppala.
Ah, bakalım ne çıkacak.
Aa, benimkinde de bir şey daha çıkacak. Umarım çok farklı bir his.
Açıyorum. Ve sonuncu yumurta kafam. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Benimkinde de çıkacak. Onu da söyler misin?
Ah, helikopterden bir tane daha çıktı.
Evet, 3 tane helikopterimiz oldu.
Evet, macera sever Ozmo'nun helikopterinden bir tane daha çıktı.
Aha, yine bizden dağcılar çıktı. Bizden yine dağcılar çıktı.
Evet, ama bu sefer farklı olanı çıktı galiba.
Evet, mavi çıktı, mavi çıktı.
Evet, bakalım bir.
Mavisi çıktı.
Kahraman kafalardan. Kahraman kafalardan mavi şapkalı dağcı çıktı.
Evet. Tamam, çok güzel.
Göz.
Bakın karakteri de benim elimde.
Hadi yapalım bakalım.
Bakın.
Dağcı çıktı. Bu dağcıyla oynamak çok eğlenceli.
Şimdi sıra bana gelebilir mi?
Ve helikopterimiz. Şimdi aynı oyuncaktan kaç tane çıktıysa yan yana koyalım. Bundan 3 tane.
Bak hadi ne yapıyorum? Kafa kafa üstünde düşürdüm.
Evet. Bundan 3 tane. Sihirbazdan 2 tane. Trenden 2 tane.
Dağcılardan da 2 tane.
Çekiciden 3 tane.
Dağcıları da ben
Dağcılar farklı. Birisi kırmızı, birisi mavi.
dağcıları söylemeyelim. Dağcılar
Geriye kalan hepsi farklı. 3 tane çekici, 2 tane sihirbaz, 3 helikopter, 2 tren ve 3 tane saatimiz var ve diğerleri hep farklı çıktı. Bence sonuç gayet iyi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Gözükmüyorsun. Böyle elini getir buraya.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Evet, orada yap.
Bye bye.
Peki bu çikolataları kim yiyecek? Bu çikolataları kim yiyecek peki? Bir sürü çikolatamız oldu.
Hepsini ben yiyeceğim ama bir günde değil.
Evet, bir günde değil. Hepsini Doruk yiyecek kardeşiyle beraber.
Hı?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Teşekkürler.
Teşekkürler.